Sevgili dostlar, selamun aleyküm. Bugün yeni bir araç alım videosu çekiyoruz. Bugünkü alacağımız araç Toyota Corolla Dream Paket. Güzel bir araç aldığımızı düşünüyorum. İlk defa böyle bir segmente geçiş yapıyoruz. Daha önceden ya daha önceki aldığım araçlarda ben önce arabanın işini ayarlayıp daha sonra arabayı satın alıyordum aslında. Fakat bu sefer biraz doğaçlama ilerledik. Direkt arabayı aldık. Aracımız bin yüz kırk dokuz T L. Bu araçların bin iki liraya olanı da vardı. bin iki liralık kampanyalı olan araç ee, Vision paket. Birazdan bayiye gideceğim. Vision paketle Dream paket arasındaki farkı da e, oradaki satış temsilcisinden öğrenmeye çalışacağız. Bu araç için kredi kullanmadım. Bunu direkt nakit parayla aldık. Vision paket için de bin iki liraya olan kampanyalı aracı kredi kullanırsanız yaklaşık bin yüz seksen iki T L'ye mi ne geliyor? Kredisiz nakit fiyatı bin iki T L. Onun dışında başka ne söyleyecektim? Ee, neyse bir düşüneyim. Aklıma gelirse yolda videonun devamında aracın başında anlatırım.
Ahmet nereye gitti ya?
Evet, şimdi aracımızı teslim almaya geldik. Erman Bey'den araçla ilgili gerekli bilgileri alacağız. Erman Bey, içinden başlayalım, dışından başlayalım.
İçinden. Sizi içeri alalım.
Peki.
Yarım kontak yapalım.
Çok güzel hayalet ekran varmış.
Hala şey anlattırıyorsun.
Hiç bakmadım. Arabayı inan hiç bilmiyorum. Mesela otomatik olduğunu bile bilmiyordum.
O gün gördüm Vision diyordum. Bak sana daha iyisini şey yaptık.
Öbürü de yarın vereceğiz değil mi abi?
Öbürünü de sabah. Bugün ara sıkıştırırım da hiç sıkıştırmaya gerek yok.
Yok.
Yarın sabah sabah şey yaparım, daha raporlarım var.
Evet, saat kaç oldu? Ahmet Efendi şeyleri girdin mi?
Girdim girdim.
Haylaklarını.
Girdim girdim. Ona sonradan geleceğiz.
Sonradan mı gidelim?
Aynen. Soldan başlıyorum kapılardan.
Soldan başlayalım.
Dört cam otomatiğim. Cam kilidim. Kapı kilitlerim. Ayna ayarlarım. En aşağı alırsam aynalarım manuel olarak kapanır. A kısmında aynalarım otomatik konuma geçer. En üst kısımda da sürekli açık olur. Çok soğuk havalarda bu konuda kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Ayna ayarlarım sola aldım. Sol aynanın yükseklik ayarlarını kendime göre gerçekleştirebilirim. Ortadayken işlevsizdir.
Peki bir şey soracağım. Ee, bunu otomatiğe aldığımızda bu kendi açıyor, kapatıyor.
Kapıları kilitlediğimiz zaman aynalar kapanır. Kapıları açtığımız zaman aynalarımız açılır.
Tamam, anladım.
Standart koltuğumun yükseklik ayarı, koltuğumun sırt ayarı, ileri geri ayarım, önündeki demirim.
Bir şuna bir bakalım. Evet.
Yakıt depom sadece içeriden açılır. Bagajı içeriden açmak için, motor kaputunu açmak için far yükseklik ayarım, oda sayacım yani trip A, trip B ve aracın genel kilometresini önümdeki ekranda görmek için, değiştirmek için, sıfırlamak için basılı tutmam yeterli.
Hı hı.
Direksiyon ayarım yap, indirdikten sonra yükseklik ve derinlik ayarını gerçekleştirebilirim. Alttaki düğmelerim radyo kontrolü için mod, A M radyo, F M radyo, Bluetooth, telefon, onların arasındaki geçişlerimi sağlar. Şarkı ya da radyo istasyonu geçmek için ses kısma, ses açma, sesli komut. Sol taraftaki düğmeler önümdeki hayalet ekran içindir. üç farklı konumum var. bir, iki, üç. Üçünü de kendinize göre özelleştirebilirsiniz.
Bu konular ne işe yarıyor?
üç farklı kullanıcı düşünebilirsiniz. Şehir içi, şehir dışı kullanabilirsiniz.
Tamam.
Nasıl gösterge? üç farklı göstergem var. Yani üç gösterge ekranım var.
Ha, göstergeyi değiştiriyor.
Evet, kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Basılı tuttum. Benim deyimimle parantezlerim açıldı. Sol tarafa geldim. Neyi koymak istiyorsam onu koyabilirim. Ortaya neyi koymak istiyorsam koyabilirim. Sağ tarafa neyi koymak istiyorsam aynı şekilde koyabilirim. İstediğim şey burada yok mu? Bir kenara daha geldim. Burada çıkanların mavi tikli olarak görünür.
Hı hı.
Olmayanı da tikleyerek buradan görünmesini sağlayabilirsiniz ya da kaldırabilirsiniz.
Oradan seçebiliriz. Çok güzelmiş. Megane alacaktım. Şimdi daha mutlu oldum bunları görünce.
Orta ayarlara geldim. Basılı tuttum. Gene ayarlar kısmına girdim. Gösterge panelinin parlaklığını ve kendisini ayarlayabiliyorum.
Hı hı.
Araç ayarlarını kendime göre yapabiliyorum. Sayaç ayarlarını kendime göre düzenlemesini gerçekleştirebiliyorum. Yine girdim. Dilini, bildirimlerini, gösterge türünü çift gördüğünüz gibi. Yani ortada widgetlerim görünsün ya da görünmesin. Ya da sadece dijital olacak şekilde yani widgetlerim görünür ya da görünmez şekilde kendime göre özelleştirmesini gerçekleştirebilirim. Gösterge stilinde şık, günlük, güçlü ya da sportif. Kendime göre aslında onları şöyle gösterge türü şöyleyken gösterirsek daha hoş bir görüntüsü olur. Sportif, güçlü, şık.
Özelleştirebiliyoruz.
Kendinize göre özelleştirebilirsiniz.
Bizimki şık olsun.
Sağ taraftaki hız sabitleme.
Ee, hangisi hocam? Şu, tamam, evet.
Sağ taraf hız sabitleme. Bastığım zaman tam şurada beyaz bir ışığım yandı.
Evet.
Bu konumdayken aşağıdaki set düğmesine bastığım zaman araç hangi hızla gidiyorsam o hıza sabitler.
Şunu da sıfırlıyoruz. Tamam, anladım. Hız sabitleyici biliyorum.
Resle hani artı ve eksiyle de arttırıp azaltıyorum. Cancel'a basıp tekrar aynı şekilde kapatıyorum.
Hı. Bu sport mod nedir?
Şimdi yanına doğru geliyorum.
Peki.
Bu biraz karışıkmış ya. Biz alıştık Peugeot üç yüz birlere, sembollere. Benim en çok şu dikkatimi çekti de.
Buraya da geleceğiz. Sol taraf zaten standart sinyallerim.
Evet. Far kolumuz, sinyal kolumuz.
Çizgi auto'daysa gündüz gündüz farlarım, akşam kısa hüzmeli farlarım kendisi yanar. Dilersen gündüz farı, kısa hüzmeli farları manuel olarak açabilirsin.
Evet.
İçerideki yüzükten ilk hamlede ön sis farı, ikincisinde arka sis farımı harekete geçiririm, yakarım.
Hı hı.
Aşağı doğru indirdiğim zaman da sis farlarım söner.
Tamam.
Sileceğim. Yukarı hareketi yaptığım zaman sadece bir kere çalışır. Normal çalışması için de aşağı yönlü hareketimi gerçekleştiriyorum.
Yağmur sensörü var mı bunda?
Yok.
Tamam.
Park, geri vites, boş ve normal sürüş. Frene basabilir miyiz? Mandallı, mandalıma bastım. R'ye aldım. Kameram otomatik olarak devreye girer. Arkadaki çizgi on on beş santimlik bir mesafe kaldığını gösterir.
Hı hı.
Ona göre park etmemizi sağlayabiliriz. Normal sürüş modum. Sol tarafı alarak da manuel olarak vites arttırma ya da azaltma imkanına sahibim.
Manuel moda geçiyoruz.
Spora bastığım zaman ekranım da görüneceği üzere sportif şeye geçer. Daha devirli kullanım içindir. Tekrar basarak normal konuma geçiyorum.
Bu araç kaç beygir?
yüz yirmi beş beygir.
Güzel. bir beş mi?
bir beş, üç silindir.
üç silindir, üç silindir. Ha, turbo.
Turbo yok.
Yok.
Atmosferik.
E nasıl yüzüm? Güzel. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu ortalama yakıt tüketimi on yedi üç diyor. Doğru mu bu?
Yok, şu anda çalıştırdığımız hani çok kısa mesafe dur kalk şuradan şuraya park ettikleri şey o kadar
Hmm. Neyse deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Fabrika verileri nedir yakıt tüketiminin?
altı nokta dokuz litre gösteriyor ama yedi buçuk litreyi falan zorlar herhalde.
yedi buçuksa yine çok iyi.
Off düğmesi, antipatinaj sistemim var.
Patinajı kapatıyor.
Onu kapatır, çekiş kontrolünü kapalı konuma getirir.
Hı hı. Tamam.
Elektronik park freni sizin çekmenize gerek yok. Araç çalışıyorken P'den D'ye aldığınızda otomatik olarak elektronik park frenini bırakır.
B- bırakır.
P'ye aldığınızda otomatik olarak devreye alır. Auto hold, otomatik vites araçlar ayağınızı frenden çektiğiniz zaman ileri yönlü hareketlenmeye başlar.
Evet.
Auto hold aktifse tüm sürüş boyunca siz gaza basana kadar frende beklemeye devam eder.
Hmm. Güzel. Hah.
Kablosuz şarj, açma kapama düğme. Sarı ışık varsa aktiftir, çalışıyordur. Kapatabilirsiniz.
Ya bu mükemmelmiş ya.
Klimam.
Çok iyi.
Dijital klimam. Kapatmak için, bütün havayı ön cama vermek için, rear arka cam ve yan aynaların rezistansı. EcoFast fanın dönüşünü ekonomik, hızlı ya da normal olarak tek tuşla ayarlayabiliyorsunuz. Fan şiddetim.
Hı hı.
Havayı nereye vermek istediğim, hava dolaşımı içeriden sağlansın, dışarıdan sağlansın. Arka yolcuların da havalandırması var. Havalandırmayı tek tuşla kapatmak için ışık yanıyorsa kapalıdır, ışık yanmıyorsa açıktır.
Tamam.
Arka havalandırma. Klimam devrede ya da devrede değil.
Işık yanıyorsa devrede, yanmıyorsa mı?
Işık yanıyorsa arkaya, arka havaları, hava mazgallarını kapatır.
Peki bunu ışık yandığında?
Klima devrede, klima devrede değil.
Tamam, anladım.
Arkaya hava vermiyor, arkaya hava veriyor.
Tamam, tamam anladım.
Senkronizasyonumuz var. İki tarafı da sürücüyle kalan kısımları farklı dereceye ısıtıp soğutabilirsiniz. Senkronizasyonu açtığınız zaman otomatik olarak her yer şoför tarafına sabitlenir.
Sabitleniyor.
Işıklarım, kapılarım açıkken yanar, kapıları kapattığınız zaman söner. Ayrı ayrı açmak için acil yardım çağrı butonum. Bastığınızda direkt olarak acil servisler arama gerçekleştirir. Türkiye'de hat aktif halde çalışıyor.
Yapma ya. Bu ambulans falan mı gönderiyorlar?
Tabii. Direkt yüz on ikiye.
Çok iyi.
on iki voltluk çakmak girişim. Type-C şarj girişim. Arka havalandırmaların altında da iki adet Type-C şarj girişim bulunmakta. Onlar sadece şarj etmek için.
Vallahi var ya şaşırdım ya.
Ön konsolun altında bir tane Type-C girişim bulunmakta. Bu hem şarj etmek için hem de multimedya ekrana bağlanması için.
Çok güzel.
sekiz inçlik multimedya ekranım. Şu anda oluşturmasın profilimizi. üç farklı profil oluşturma şansınız var. Şifreyle sadece oluşturulan profillerin ayarlarını kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Radyomu açıp kapatmak için ya da ekrandan açıp kapatabilirsiniz.
Hı hı.
Ön ayarlar kaydettiğiniz kanalları gösterir. Şurada uzun banttan çıkalım. Kaydettiğiniz kanalları gösterir. İstasyon listesi bulunduğunuz ortamda en iyi çeken radyo kanallarını gösterir.
Hı hı.
Direkt ayardan da direkt istasyon kanalını yazarak yazabilirsiniz.
Manuel olarak yazabiliyoruz. Telefon bağlayabiliyoruz.
Telefonu bağlayabiliyorsunuz. Kaydetmek de çok kolay.
Bunda peki CarPlay muhabbeti var mı?
Bu kanalı beğendim. Şuradaki kalp düğmesine bastım. Tabii ki var.
Yani atıyorum buradan YouTube'dan bir video açtık, burada oynatabiliyoruz.
Ekran yansıtma özelliği var ama video yansıtamıyorsunuz sürücü güvenliği açısından.
Hmm. Anladım.
Kaydetmek için kaydetmek istediğim yere basılı tutmam. Şöyle dokunup ön ayarları ekliyorum.
Anladım.
Telefon bağlantısını yaptığınız zaman telefon rehberiniz ve diğer özellikleri burada aramalarınızı görebiliyorsunuz. Araçla yolculuk bilgilerinizi görebiliyorsunuz. En alt kısımda da multimedya ekranın ayarlarını kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Genel ayarlarda erişilebilirliğini azaltıyorsunuz. Tarih saatinizi girebiliyorsunuz. Gene araç özelleştirmede ışıklar, kapı kontrolleri, sıcaklıklar, aracın adını, konum verisini kullanıp kullanmamasını, emniyet kilidini kendinize göre, daha doğrusu açılan profile göre özelleştirme şansına sahipsiniz.
Hı hı. Evet.
Ses ve aramada uyandırma sözcüğü Hey Toyota'dır. Hey Toyota. Siz buradan söylerseniz
Bu. Hey Toyota.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs> Canım benim ya.
Hani klimayı on sekiz dereceye ayarla.
Üzgünüm, sizi anlamakta sorun yaşıyorum.
Klimayı on sekiz dereceye ayarla.
Şu anda şey yapmadı. Neyse, hem o alışıyor.
Pek takmıyor da alıştıracağız onu.
Ya mikrofondan ya sesli komut düğmesi üzerinden ya da dediğim gibi uyandırma sözcüğü gerçekleştirerek komut verebiliyorsunuz.
Hı hı.
Hey Toyota'yı değiştirebilirsiniz. Merhaba Toyota ya da kendinize özel de bir şey yapabilirsiniz. Hani selamünaleyküm bile yapanlar var.
Anladım. Olabilir, olabilir.
Gene mikrofon düğmesini açıp kapatabiliyorsunuz ve benzeri ses medya kendinize göre ayarlamasını hepsini gerçekleştirebiliyorsunuz.
Valla çok güzelmiş ya.
Aracın ismini değiştirebiliyorsunuz gibi gibi.
Gerçekten çok güzelmiş. Hiç beklemiyordum böyle şeyler.
Şaşırtmayı seviyoruz.
Güzel.
Kullanıcı kılavuzum aracın içerisinde. Anlattığım konular bu kitapçığın içerisinde de mevcut.
Son bir şey soracağım. Sunrooflu olan modeli ne paket olarak geçiyordu? Yukarıda bir tane gri vardı.
Dream X-Pack paketi.
X-Pack. Ha. Ne, arada ne kadar fiyat farkı vardı?
O yaklaşık seksen bin lira kadar bir bir milyon iki yüz.
Gerek yokmuş. Tamam.
Aslında gerek var.
Neden?
Sadece yani biz dışarıdan sunroof olarak görüyorsunuz ama sadece sunroof yok. Sunroof geliyor. sekiz inç multimedya ekranı on buçuk inçe çıkıyor. Ayrıca Dream X-Pack paketinde güvenlik paketi de geliyor.
Ha, evet.
Ön çarpışma önleyici, adaptif cruise kontrol, şerit takip sistemi, akıllı uzun farın olduğu güvenlik paketi ve bunlar da yok.
Bunda çarpışma önleyici falan yok değil mi?
Dream X-Pack'ten başlıyor.
Tamam, anladım.
Ayrıca kararan içlik aynası da geliyor.
Arada seksen bin T L oynuyor. Arasında seksen bin lira fark var yaklaşık.
bir milyon yüz yirmi sekiz bin lira onların şu anda liste fiyatları. Bunların da bir milyon yüz kırk dokuz bin lira.
yüz yirmi sekiz, yüz kırk dokuz. Evet, seksen bin lira. Evet. Aslında alınabilirmiş. Neyse inşallah ikinci öyle alırız ya.
İnşallah. Bu ay için elimde yok tamam.
Ben bu arabayı çok sevdim ya. Hatta kiraya vermeyi düşünmüyorum. Başka anlatacağımız bir şey kaldı mı?
Aracın içinde aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ben bunları artık videodan üç dört kere izleyerek öğrenebilirim anca. Öyle hemen anlayamadım.
Aracın bagajını da göstereyim. Sağ tarafta.
Şuradan onu göstereyim. Ben demin yukarıda kurcalarken bulamadım. Şu kenarda ufak bir düğmemiz var.
Trafik setim. Bagaj havuzum lastik tamir kitiyle beraber geliyor.
Bagaj havuzu hediye mi?
Kompresörüm, çeki demirim, bagaj havuzum.
İstersek peki buna yedek lastik alabiliyor muyuz? Öyle bir seçeneğimiz var mı?
Alabilirsiniz. Burası köpük. Fabrikadan veyahut da bizden alışlarda maalesef yok. Dışarıda özel kitleri satılıyor. Şunu çıkartıp yerine yedek lastik kiti takan müşterilerimiz var.
Hmm. Yedek lastik koyabiliyoruz.
Yakıt deposu sol tarafta, sadece içeriden açılır.
Bu içerideki bagaj havuzu standart hediye olarak mı geliyor herkese?
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Jantlarımız on altı.
on altı inç alaşımlı jantlar.
Bir de motoruna bakalım.
Toyota logosunun hafiften sağ tarafına yakın.
Yıka.
Aşağıda mandalım var.
Tamam.
Cam suyum.
üç silindir atmosferik yüz yirmi beş beygir.
Doğrudur.
Şimdi deneyeceğim.
Cam suyum. Motor antifrizim. Aküm, sigorta kutum, yağ kontrol çubuğu.
Bakımlarımız kaç binde bir?
on binden on bine ya da yılda bir hangisi önce dolarsa şu mesafeden bırakmanız yeterli.
on bin.
Esnek. Arkadan vidalıdır.
Düşmez yani.
Bak sağ şuradakinin de olduğu gibi içeride vidalı.
Tamam. Poşetli atarız abicim ya. Biz geç kaldık. Ufaktan biz de gidelim artık. Evet.
Oradan kabloyla bağlantı yapılması gerekiyor.
Android'ler kablosuz bağlanabiliyor. Ee, pardon.
Android'ler kablolu bağlanıyor.
Ee, kablosuz bağlanabiliyor.
iPhone'lar kablosuz olarak bağlanıyor. Android Auto, Apple CarPlay bağlantısını gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tamam, tamam.
Navigasyonu o şekilde kontrol edebiliyorsunuz.
Ha, navigasyon da var. Ekran yansıtmayla.
Ekran yansıtmayla şey yapabiliyorsunuz.
Tamam.
Video kesinlikle izleyemiyorsunuz.
Açmıyor. Açmıyor, anladım. Tamam.
Onun dışında da başka bir şeyim yok.
Yedek anahtarlarımız var.
İki anahtar, bir tanesi sustalı, bir tanesi eski.
Tamam. Klasik. Ee, teyp kodumuz.
Bir kodu yok.
Teyp kodu bir şey yok mu bunlarda? Aküyü söktüğümüzde sıfırlamıyor mu?
Bildiğim kadarıyla sıfırlamıyor.
Tamam, sıfırlarsa şey yaparız. Tamam, teşekkür ediyorum, sağ olun. Abi Erman Bey gözükmek istemiyorum dedi ama hakkını verdi. Adam gerçekten hakkını verdi. Çok güzel anlattı sağ olsun. Ama ben bu arabayı abi nasıl süreceğim? Yani nasıl kiraya vereceğim? Ben bunu kıyıp da nasıl vereceğim? Allah, araba çok güzelmiş ya. El freni arıyorum. Elim el freni gidiyor. El freni yok dedi ki. Vallahi çok hoşuma gitti araba. Ama işte bunun üç silindir bir beş oluşu birazcık beni düşündürmüyor değil. Şeyde kamerada yüz kırk dört P. Yok, bir dört Egea ile aynı gidiyormuş. Pek yüz yirmi beş beygir gibi değil ama dur bakalım. Biraz da biraz tepkimeleri biraz şey. Şurada bir yoklayayım bakayım, tam gaz yapayım. Biraz daha iyi, evet. bir dört Egea'dan biraz daha iyi.
Efendim İstanbul'da yağışlı hava etkisini gösterdi. Haliyle trafik yoğunluğu da arttı. Hemen detayları aktaralım. İstanbul'da şu an trafik yoğunluğu yüzde seksen beş olarak kayıtlarda görünüyor.
Şunu da bir kapatalım.
Trafikte olan İstanbulluları, olanları da bu vesileyle uyarmış olalım.
Bu ne bu? Boyuna dil mi seçeceğiz buradan kardeşim?
Ve şimdi Kısa bir reklam arası.
Neyse şunu kapat ben bunu. Vallahi araba çok hoşuma gitti. Megane alacaktım. Toyota aldık bakalım. İnşallah vereceğimiz müşterilerimiz kıymetini bilirler. İnşallah yani bunu aslında kira vermeyi düşünmüyorum da. Yine de iyi bir müşteri denk getirirsem tabii ki veririm. Geçenki Fion'u, geçen aldığımız Fion'u vermiştim mesela. Onu aylık yirmi bin liradan verdik. Bunu da otuz liraya, otuz beş liraya, birini, otuz beşe veremem de otuz bine falan birini yakalarsam veririm ama. Araba gerçekten çok hoşuma gitti. Bir yandan kira vermek istemiyorum. Bir yandan da para lazım. Bu ara biraz artık şey daraldık. Ciddi manada daraldık. Arabalarımız eskidiği için kiradan dönmeye başladı. Arabaları yeniliyorum ufak ufak. Yenilediklerimi vermem lazım. Eskileri de yavaş yavaş artık değiştireceğiz. Piyasa biraz açılırsa şu an e, ölü bir sezonda olduğumuz için bu arabalar satılmayacak. Benim eski kiradan gelen araçlarım. İşte onları sattıkça da üstüne iki yüz iki yüz, üç yüz üç yüz ekleyip araba yenilemeyi düşünüyorum. Şuradan bir benzinliğe doğru gideyim de yine hayırlı olsun şeyi başlayacak. Hayırlı olsun furyası başladı. Şimdi bir, bir arabayı teslim alırken bir benzinlikte bir de lastikçide abi bizi beş yüze geliyorlar. Arkadaşlar videomu sonlandırırken bir abone olabilir miyiz sizden ricam? Normalde dediğim gibi ben hiç söylemiyorum. Abone olun falan demiyorum. Ama ee, bana biraz abone lazım. Beni bir yüz bin yapın. Bir el atalım şu işe. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.